Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle TeamLİnk programının bilgisayarımıza nasıl kurulacağından bahsedeceğim. Daha sonrasında da TeamLİnk programının arayüzüne beraberce değineceğiz. Öncelikle internet tarayıcımızı açıyoruz. Google'a TeamLİnk yazıyoruz. Çıkan ilk linki tıklıyoruz. Bakın zaten direkt ilk sayfada Free Download diyor. Tıkladık. Evet, burada hangi işletim sisteminiz varsa ona göre programı indiriyorsunuz. Şunlar telefon için Android ve iOS. Biz Windows için indiriyoruz. Toplam 46 MB'lık bir dosya. Daha öncesinde TeamLİnk bende vardı. Hemen kurulumunu yapıyorum sevgili arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bakın TeamLİnk kuruluyor. Evet, çok kısa bir sürede TeamLİnk bilgisayarımıza kuruldu. Şimdi program açılıyor. Evet, bakın şimdi daha öncesinde ben buraya kaydolmuştum. Kayıt işleminde Gmail'inizi açarak ya da herhangi bir mailinizi açarak bilgisayar üzerinde direkt giriş yapabiliyorsunuz. Bakın programa baktığımızda burada toplantıyı başlat, toplantıya katıl, bir toplantıyı planlayın, toplantı bağlantılarınız, planlarınız ve köşede de sağ köşede de kullanıcı adınız. İsterseniz beraber bir toplantı planlayalım. Daha öncesinde 8. sınıf Türkçe dersi diye bir toplantı oluşturmuştum. Yeni bir toplantı kimliği oluşturacağım. Örneğin 7. sınıf Türkçe dersi diyorum. Parola isteğe bağlı. İsterseniz koyarsınız, isterseniz koymazsınız. O size kalmış. İleri diyorum, ben parola tercih etmiyorum. Evet. Bakın burada hatta fazladan bir tane oluşturduk. Onu silelim. Ne yaptım arkadaşlar? Sağ köşeye geldim. Sil dedim. Sil. Bakın başarıyla silindi. Burada iki tane toplantım var. Hangi toplantıyı paylaşmak istiyorsanız bakın burada bağlantıyı kopyala ya da burada istediğiniz kişiye gönderebilir, mail atabilir, bilgisayarınız üzerinden WhatsApp app'i açıp oradan da bağlantıyı gönderebilirsiniz. Toplantıyı başlat diyelim. Hangi toplantıyı başlatmak istiyorsanız buradan o toplantınızı seçiyorsunuz. 8. sınıf Türkçe dersi. Tamam dedim. Evet arkadaşlar, TeamLİnk programı açılıyor. Arayüzüne girdik. Bakın bu kısımlarda kamera, videoyu durduruyorum. Açmak isterseniz videoyu buradan açabilirsiniz. Ses kısmı burada. Sessiz al.
Sesi aç. Bu şekilde yapıyoruz. Ekranınızı paylaşmak istiyorsanız buradan tamam dediğinizde masa üstünden itibaren ekranınızı arkadaşlar tamamen gösteriyor. İptal diyorum. Kaydı başlat dediğinizde kayıt almaya başlıyor. Bakın şu an kayıt başladı diyor. Buradan telefonu kapatın. Bakın buradan davet et diyor. Kimi davet etmek istiyorsanız bağlantıyı kopyalayıp gönderebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar katılan kişilerle buradan chatleşebiliyor, sohbet edebiliyorsunuz. Burada katılımcıları gösteriyor. Şu an bir katılımcı var. O da benim zaten. Buradan ayarlar kısmı, mikrofon, hoparlör ve kamera kısmı var. Arkadaşlar çok basit bir yüzü var. Zoom'a göre çok daha basit, kullanımı kolay. Zoom'un dili İngilizce olduğu için birçok öğretmen arkadaşımız bu konuda sıkıntı yaşayabiliyor. Bunun dışında bu programda şu an biliyorsunuz canlı EBA'dan canlı ders anlatımları var. Aşağı yukarı aynı mantık, hiçbir farkı yok. Zoom'un sıkıntı yaşattığı süreçte bu programı da alternatif olarak kullanabilir, bundan yararlanabilirsiniz. Evet, bu videomuzda sizlerle TeamLİnk programı hakkında konuştuk. Nedir, nasıl kurulur, nasıl bir ders sunumu yapılabilir, ekranı nasıl paylaşırız, nasıl sesi kısarız vesaire. Bunları değinmeye çalıştım sizlere arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.